Merhaba arkadaşlar, ben Umut R G. Bugün sizlerle Zula ikinci bölümünü oynuyoruz. Ne zamandır Zula'cık oynamıyoruz. Zula oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün de Zula oynuyoruz. Hazır çekelim. Oyuna başlayalım arkadaşlar. İnşallah bu video güzel olur arkadaşlar. Çatla patla. <laughs> Ee, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız tek bir like atıp abone olunuz. Tek bir like atıp abone olunuz arkadaşlar. Ee, İnşallah sesim iyi gelir. Minecraft videosu gibi. Minecraft videosuna iyi gelmeyecek ilk başta başladığımda. İnşallah bundan gerektir iyi. Oyuna başlayacağız. Şöyle başla, baş, başlayalım, başlayalım. Pozisyon. Pekala. <coughs> Şimdi biz oyuna başladık mı? Ne? Liseyi bitirin bitirmez Fransa'ya katıldım da. Haydi sektir. Aa, bu ne? Ben burayı hat bu düz değil mi? Oha. Hiç görmedim düz olduğunu. Nereye gitti çapkın? Oha oha. Dur. Şerefsiz arkaya saklanmış. Gel gel gel, senin ağzını burnunu kırmayan ne olsun, hadi. Gel. Gel. İntikamımı alırım. Arkadaşlar kasabilir, onun için de üzgünüm. Arka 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 tarafa daldı şerefsiz. Ben seni yakalamayayım, hadi gel. Nereden gidiyor lan bu? Çatla patla. Adam nereye gitti? Gel sen ağzını bunu kırmayayım diyeceğim de. Beyler, bey, beşler ne? Beyler video. Ee, hop.
Oha. Şöyle ki koy. Ne? Selam YouTuber. Aleykümselam. Buradan e, kim İsmail'e kardeşimize selam olsun. E, kanal ismi Umut R G. Umut R G. Heh. Allah'ım ya. Efsane her dakika öldürüyor beni. Allah'ım. Lan düzgün konuşun lan. Allah'ım ya. Herkes video çekebilir. Hakkı olanlar da. Arkadaşlar herkes çekebilir, doğru söylüyor. O ee, kim yazıktı onu? Bekle bakacağım. Yani tek ünlü sensin. Sen git kendi ünlüne bak lan. Herkes kendi kendi şey karışmasın. Allah Allah. Her boka karışıyorsunuz. İstediği bu kadar video çekerim lan. Ünlüymüş. Yo, ünlü değilim. Ben tek sadece video çekmek için. Ben video çekmek istiyorum, sizi eğlendirmek için yapıyorum. Başka bir şey yok. Arkadaşlar isterseniz para kazanmaya açmayın bile. Para kazanmaya bile açmadım, yollamadım. Kim şey yapmadım, para kazanmıyorum oyunda. Yani kayıt olmadım. İsterseniz videonun sonunda size gösteririm ama istiyorsanız. Bunun ilgili video çekeceğim. An anam, canım anam. Neredesin? Allah'ım, efsane her dakika beni öldürüyor. <clears throat> Oha ya. Boz Game. Arkanızdan da alacağım. Oha diyor. Ab ab abone olun diyor. Gelin Allah Allah, abone olmuyor. Abone olun diyor. İlk siz abone olun, sonra ben abone olurum. Şimdi şurada biri var. Hop. Şöyle kaç. Kaç kaç kaç, şu efsane öldürmedim ben dayanamam. Efsane. Katil avcısıyım ben. Efsaneyi öldürmeden ben dayanamam. Demişim. Ee, arkadaşlar bir de C S G O'yu istiyorsanız C S G O çekeriz. Onu da şey yapalım, efsane. İki kişi. Öldük. Ee, şöyle bir atalım bombayı. Allah beklesen, ben beklesen senin ağzını burnunu kırmazsam. Neden arkadan girmek lazım. Gel. Pardon, yanlış olmuş. Oo, patla. Arkalarından dalmazsan benim adım muhtemelsin. Değil. Oha oha. Anlaşıldı. Diyor ve kaybettin. Neyse arkadaşlar, ee, biz videonun sonuna gidelim. Gidelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, like de atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bye bye. Sandığı açalım. Video birkaç dakika olmuş olabilir. Yani küçük video. Öyle. Bakın video kaç.